No.
Evet arkadaşlar. Şimdi Charlie'yi çağıracağız. iki üç defa denedik değil mi Muhammed?
Evet.
Arkadaşlar biz çok korkuyoruz. Bir iki defa, üç defa denedik.
Eğer buradaysan no
Çok korkuyoruz arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Eğer buradaysan no de, no de dedim.
Bismillah. Ne dedin?
Hmm.
Dedim ki Charlie eğer burada.
Oha, ortaya geldi.
Ortaya geldi.
Kanala bir göster.
Şimdi ben size bir soru soracağım. Ay, telefon yine dondu.
Öldürür müsün değil mi bak?
Demeyeceğim. Charlie Charlie. Sana bir soru soracağım. Şimdi evin içinde misin, dışında mısın? Ya, ya yes ya ya no de. Tamam. Şu anlık bence böyle.
Şu an dönmüyor.
Ah.
Yes derse burada.
Dur, kapatma, dur. Böyle kalsın.
Burada değil.
Burada değil.
Dışında.
Yani o Charlie Charlie dış, dış ay. <laughs>
Burada.
Hayır, burada değil.
Dışında.
Dışında. Yani evin içerinde değil. Yani dışarıda.
Lan oğlum gel.
Nerede?
Evin dışında.
Dışarıda, dışında. Hani dışarıda. O zaman buraya giremez. Ama girebilir. Onun çok uçu hayalet bir şey.
Götüme mi bir şey yaptı? Götüm kaşınıyor.
Lan video çekiyorum.
Götüm kaşındı da.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Götüm kaş.
Yes geldi. <laughs> Yes geldi.
Arkadaşlar bu arada bu yalan değil. Çok korkuyorum ya.
Sanki bir şey geçti şuradan da, şu tuvaletin şurasından.
Oğlum eve böyle bazen siyah şey geçiyor.
Hmm.
Çok korkuyoruz arkadaşlar.
Ben altıma sıçacağım.
Tırnağımı törpülemek için böyle bir şey.
<laughs> Ben de işeceğim valla.
Lan çocuk tırnağını torpiliyor. <laughs>
Şimdi ne sor? Bak siz bana söyleyin, ben söyleyeyim size.
Bence de ki Charlie Charlie goodbye. İstemiyorum, ben altıma sıçacağım yani.
Hayır ama ya yes no derse gitmek istiyorum. Tamam diyelim.
Hayır öyle deme. Başka bir şeydi.
Goodbye de bence.
Hayır. Hayır başka bir şeydi.
Goodbye de oğlum.
Charlie Charlie goodbye. Yes ya da no de.
İnşallah yes der.
O yes der. Haydi Charlie Charlie. Haydi Charlie Charlie. Aa! Sesimiz oradan geliyor.
Senin sesini duydum.
İnşallah yes der.
No der.
Yes be.
Hadi sil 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 sil.
Yes dedi.
O sırada denen no diye.
Ama ya hayır, bence burada yalan atıyor bize.
Oğlum bence bir beş dakika sonunda gidelim.
Ben gidiyorum.
Hayır gitme ya.
E sen de otur bak, korkma. Bak, biz ikimiz yani ben korurum. Bu korumazsa da ben korurum. Ben zaten böyle şeylerden çok korkmuyorum ama yine de biraz korkuyorum.
Siz onu da, sizin evde dediniz sonra değil mi?
Tamam, ama Uno var bizde. Uno oynarız. Siz biliyor musunuz Uno?
Evet biliyorum. Ona birkaç kere seyredeceğiz.
Ha, o oyun oynayalım ya bunu oynayalım.
Charlie Charlie. Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer buradaysan bir işaret gönder.
Yes, gönder. Neyse ben korkuyorum. Ben korkmuyorum artık. Ben korkmuyorum değil mi?
Ne oldu lan?
Yok daha bir şey göndermedi.
Ah hareket ediyor. Gel hareket ediyor. Acaba yes. Yes mi diyecek, no diyecek. Eğer yes derse hareket edebilir. Hani hareket, işaret gönderebilir. Yes dedi. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Telefonu alsaydı bari videoyu alsaydı.
Yes dedi.
Sil.
Sana videoyu da al.
Arkadaşlar bakın yes dedi. Dedim ki arkadaşlar
Birazdan işaret gönderecek, kesin buraya gelecek.
er, bir hareket işaret falan gönder dedim.
Videoyu al gel.
Yes dedi. Gerçekten arkadaşlar bay bay, ben kaçıyorum.
O videoyu al. Videoyu alalım gidelim.
Hayır, daha çekeceğiz. Daha çekelim.
O videoyu al bir gezelim.
Hayır, orada da olmaz. Şimdi
Ha, odaya gidelim bir şuraya geçelim. Şu duvarın oraya geçelim bir.
niye? Ne?
O her an bir şey olabilir.
Olmaz. Ah, siz ben sizi korurum gelin.
Ya hayır lan bir.
Bekle ben anneden diyeceğim ki anneciğim bir şey diyebilir miyim? Bir.
Hayır demedim şimdi anla.
Ben başka e, gideceğim başka bir şey alacağım. Anneye diyeceğim kek isteyeceğim kek.
Oğlum bari bir tane kurabiye alayım ben.
Kek istiyorum.
Neredesin?
Bak bak
Nerede? Cüzdan nerede burada? Annemin cüzdanı. Nerede ki? Anne nerede? Burada mı? Ay düşüyor.
Ben yanımda bunu getirdim, eğer işaret gönderirse bunu alırım.
Anne nerede? Burada mı? Heh, ben buradaymışım. Ama şunu götüreyim. Bak. E, o da gelsin bakalım gizli gizli gel. Gel.
Geldim araba
Gel gizli gizli bakalım. Bak dikkat edin gelin. Şuraya gelin, duvara gelin.
Biz çöpebiliriz.
Lan telefon kapanmış.
O kendisi olmuştur. Kendi kendine kapanır.
Arkadaşlar hiç kusura bakmayın lütfen. Çok korktuk, işaret göndereceğiz dedi.
De ki eğer buradaysan e, bu araba oku işaretle.
<laughs>
Araba.
Araba işte.
Motosikletle alakalı.
Motosiklet. Bu benim özel koruyucum.
Tamam dur. Şunu yiyeyim, bitireyim.
Ben ortanıza geliyorum. Ben sizin ortanıza geleceğim.
Arkadaşlar ben korkunca acıkıyorum. Pırıl'da Cesur diye biri var ya, aynısı.
Pır, cesur, en çok cesur arkadaşlar. Cesur'a benziyor.
Senin kaç abonen var?
Ama daha yeni bir kanal açtım.
Hı.
Evet ya bizim.
Dün açtım.
Ben oyun da çek. Oyun videoları çekeceğim mi?
Çekelim.
Evet çekiyoruz.
Çekeceğiz.
De ki Charlie Charlie. Seni şaka şaka. De ki Charlie Charlie. Eğer buradaysan
Ya hayır ya, iki defa oldu.
öldür. Ya da boş ver öyle bir şey demek. Ben korkuyorum da. Bir şeyler de ama bak kötü laflar sokmayın. Bak böyle ölüm falan da demeyin.
Diyeceğim bir kere ama no dersi tamam. Ama yes dersi.
Sıçtık.
Hayır demeyin ne olur. Allah'ınızı seviyorsunuz, bak Allah'ınızı seviyorsunuz diyorum.
Buldum, ben video yaşımı alacağım. Arkadaşlar alın. Şimdi siz şimdi e, öldüreceğim mi diyeyim? Şöyle göstereyim ben.
Hayır ne olur.
Diyeyim.
Korkma korkma.
Tamam mı? Sonra direkt, e, o dönmeye başlayınca direkt kaçalım. Sonra e, kapıdan bakalım.
Ben evet kaçalım. Direkt diğer odaya çık. Ama ya herkes bizi, bizi öldürebilir, onları da anneni.
Anneyi çağır.
Hayır çağırma çağırma.
Anne çağır.
Çağırmasın.
Ya annem çağırmış. O her şekilde öldürebilir. Bence sormuyorum.
Ben soracağım. Ben korkmuyorum ki. Öldürse ben onun anasını anlatırım onu. Ben onu öldürürüm. Bak o gelirse ben onu öldürürüm.
Aa, bence diyelim sonra e, videoyu durduralım.
Ben giderim.
Tamam mı?
Ne yaparım? Önce şöyle öyle öldürürüm.
Gidelim salonda ol. Salonda oturalım bir beş dakika, sonra beş dakika sonra gelip bakalım.
Hayır. Bak. Korktum.
<laughs>
Ya söyleme bak ben size.
Tamam siz orada kalın, ben söyleyeyim.
Hadi biz gidiyoruz.
Ama orada gitmeyin. Bak korkarım bak tek başına. Orada kalın.
Hı hı.
Telefon kapat.
<laughs> Arkadaşlar.
Hayır her an olabilir.
Charlie Charlie bizi öldürmek istiyor musun? Yes de ya da no de.
Allah'ım inşallah.
Gelin. Bak.
Söyle. Ne dedi?
Gelin gelin.
Oğlum ne dedi söyle.
Söylemiyorum ama gelin. Çok. Tamam.
Oğlum ne dedi?
Bak ortaya gelin. Herkes otursun. Otursun.
Oturmayacağım.
Otur. Bak küserim. Otur. Otur sen de. Bak göstermeyeceğim.
Allah. Arkadaşlar arkadaşlar yes dedi.
Gelin.
Peki biz korktuk. Güle güle. Bye. Bir şey de.
Telefon hareket etti. Telefon hareket etti. Yemin ederim ben ama. Ama ben yemin ederim. Yemin.
Benim karnım titriyor.
Video mu çekiyorsun? Arkadaşlar görüyorsunuz tamam mı? Yes dedi. Öldürmek istiyor. Ama ya öldürmek istiyorsa?
Allah korusun, tövbe tövbe. Biz buradan gideceğiz de burada nerede yattıysak orayı öldürüyor. Annemler de burada yatıyor. Biz korkuyoruz Allah'ın izni.
Charlie Charlie goodbye. Biz gidiyoruz. Bye bye. No de.
No dedim. Yes.
Yok yes demedi.
Alttaki kalem nerede?
Dur oyunu bir kapat. Yine diyeceğim.
Ayağım ağrıdı benim. Ben titriyorum arkadaşlar. Altıma sıçacağım.
Ben altıma sıçacağım. Ben de sıçarım ha.
Bir kez daha bunu akşamları yapmayacağız. Sabahları yapalım bence.
Hayır sabahları yapmazsak belki gelmezler. Ama ben bir kere denedim ama olmadı. Charlie Charlie goodbye. Git, git artık. Ben, biz sizden korkuyoruz üçümüz. Değil mi?
Evet, çok korkuyoruz.
Yes dedi galiba. Ben.
Yes, sil. Allah'ım sen bizi korudun ya Rabbi.
Allah büyüktür.
Charlie Charlie niye gitmek istemiyorsun? Git artık. Bizim peşimizi bırak. Hı. Ya no demiyor. Ya ben
Videoyu alın gelin.
Siliyoruz. Siler misin artık? Bu bizi öldürdü.
dur silmiyorum.
Arkadaşlar.
Charlie Charlie bizi öldürme ve evine git.
Geçeceğim.
Kanka ben buradayım, yanındayım. Ben düşüreceğim biraz.
No de. No de. No de. No dedi. No dedi. Goodbye dedim. Gitti artık. Oh sonunda.
Oğlum yes demesi gerekti.
Hayır gitti. Bak no dedi. Gitti. Bizi öldürmek istemiyor. Goodbye dedim gitti. Sonunda kurtulduk.
Siler misin şu oyunu?
Hayır silmeyelim. Yine deneriz biz de. Biz.
Eve gittiğimizde.
Arkadaşlar çok korkulu bir gündü.
Evet arkadaşlar çok korkunç bir gündü.
Görüşürüz.
Yani zor zor gitti. Charlie Charlie.
İki sana vermemişim eğer şimdi hipnoz olup kendini öldürecekti.
Yani görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.